Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın canlı yayında I B A N vererek halkı bağış yapmaya davet etmesiyle ilgili attığı tweet ardından tutuklanan Hakan Aygün, Bodrum üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki ilk duruşmaya Ses ve Görüntü Bilişim Sistemi aracılığıyla katıldı. Burada savunmasını yapan Aygün, söz konusu paylaşımları eleştiri amacıyla yaptığını, hakaret ve aşağılama kastının bulunmadığını söyledi. Mahkeme heyeti hazırlanan iddianameye ilişkin mevcut delillerin toplandığını, Muğla İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şubesi'nden istenen yazının cevabının geldiğini ve sanığın tutuklulukta geçirdiği süreyi dikkate alarak Aygün'ü tahliye etti. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına yapılan suç duyurusunun ardından hakkında yakalama kararı çıkarılan Aygün, iki Nisan'da Gümbet Mahallesi'ndeki teknesinde gözaltına alınmış, üç Nisan'da çıkarıldığı sulh ceza hakimliğince tutuklanarak cezaevine konmuştu.
O promosiyonu oradan oraya götür, oradan oraya götür.
Çıkarıldığı ilk duruşmada tutuksuz yargılanmak üzere tahliye edilen Hakan Aygün hakkında verilen karara itiraz eden Bodrum Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başvurusu ile ilgili gelişmeler önümüzdeki birkaç gün içerisinde belli olacak.